Sakin ol.
Ya ne ediyorsanız edin.
Lan bağırma.
Ben görevimi yapıyorum.
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Bu görev mi?
Görev, ben milletvekiliyim.
Arkadaşlar çözün ya. Makas nerede?
Ben milletvekiliyim.
Ertuğrul çek.
Sakin olun.
Ertuğrul Bey.
Böyle davranamazsın.
Sakin.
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 İtemezsin ya hocam, bir sakin.
Arkadaşı bir sakinleştir.
Ya bir sakin olur musun hocam sen?
Bak parmağını. Abicim bu işgüzarlık ne ya? He? Bir sakin olsana.
Buraya asamaz. Asamazsınız.
Neden neden?
Asamazsınız.
Memleketin çivisini çıkarmışlar, sesiniz çıkmıyor be.
Sakin olun.
Yanlış yere müdahale.
Ahmet abi ellemeyi bırakın.
Yanlış yere müdahale ediyorsun.
Sessiz.
Hocam biz topluyoruz, bana bakar mısın?
Ya kes. Kes diyorum sana.
Anayasaya aykırı emir uyguluyorsun. Anayasaya aykırı emir uygulamaz. Anayasaya aykırı emir uygulamaz.
Kes kes. Kes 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 kes. Hepsini kes.
Suç işliyorsun.
Ben ne yapıyorum?
Arkadaşım ne yapıyorsun? Bak
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
suç işliyorsun.
Ahmet abi.
Sen ne yapıyorsun?
Ahmet abi makas var elinde, sakin olun arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Ahmet abi.
Çekil! Terbiyesiz!
Hayır Ahmet abi, hayır.
İşgüzar!
Hayır.
Sen git hırsızlar katiller yanına!
Arkadaşlar hayır.
Resmi polisi sordum.
Sen de, sen de milletin
Sen ne olduğunu bilmiyor musun ya?
Arkadaşlar hepiniz memursunuz, sakin olun ya.
İşgüzarlar!
Ya bir ha tamam.
Biz görüşeceğiz. Bak bu kadın aşağı bak, aynı senin gibi yapıyorlar. Bir sürekli cezaevi.
Tamam.
Oğlum anayasaya aykırı emir uygulanır mı?
Çektiniz değil mi?
Uygulanır mı?